Herkese merhaba. Bu videomuzda 9. sınıf teknik resim kitabının 155 nolu sayfasında yer alan görünüş çıkarma çizimlerinden ilkini yapacağız sizlerle. Burada perspektifi veren parçanın ön görünüşü belirttiğimiz gibi bu doğrultuda olacaktır. Önden bu doğrultuda parçaya baktığımız zaman gördüğümüz yüzeyler A, B ve C numaralı yüzeylerdir. Parçanın ön görünüşü burası olduğunda parçaya sol yandan baktığımızda, yani bu taraftan baktığımızda göreceğimiz yüzeylerse D, E ve F numaralı yüzeyler olacaktır. Parçaya üstten şu doğrultuda baktığımızda göreceğimiz yüzeyler ise artı şekline benzeyen G ve aynı zamanda açılı yüzeyler olan F, E ve bunların arka tarafındaki olan yüzeylerdir. Şimdi ön görünüşten çizmeye başlayalım. Bu sayfada kitabımız bize kesik kesik karelerden çizim alanını belirtmiş. Hem ön görünüşte hem sol yandan hem üst görünüşte bunlar mevcut. İlk önce başlangıç noktamızı belirlememiz gerekiyor. Parçaya önden baktığımızda sağ alt köşe olan işaretlediğim şu nokta X noktası, ön görünüşe geldiğimiz zaman sağ alt köşe olan şurasıdır başlangıç noktamız. Buradan 30 milimetrelik tabanı çizerek çizimimize başlayacağız. Bu sayfada çalışırken T cetveli kullanmak zorunda değiliz. Hemen 30 milimetrelik taban çizgimi oluşturuyorum. Dikkat edersek ön görünüşümüz 30 milimetreye 30 milimetrelik bir kareden ibaret. Hemen onu yapalım. 30'a 30'luk karemi oluşturdum. Benim şurada bir ufak bir fazlalığım oldu. Çünkü çıktı alırken yazıcı ölçekleme uygulamış kağıdımda. O yüzden ben karelere uyuyorum. Kareler 5'er milimetre gençler. Şimdi tam alanını oluşturdum. Şimdi A yüzeyini oluşturmak istiyorum. Dikkat edersek burada 10 milimetre kenardan sol taraftan içeriye doğru bir çizgi. Ondan sonra A yüzeyinin 10 milimetre genişliğindeki bu çizgisi ortaya çıkacak. Bunun için işaretleme yapıyoruz. 5, 10, 10 milimetre burada. Her bir kare 5 milimetreydi. 10 milimetre burada.
İşaretlediğim şu iki noktayı dikkat ederseniz köşelere kadar geliyor. Sağ ve sol alt köşeye kadar geliyor. Ben de o şekilde getiriyorum. Kalemlerinizin ucunun çalışırken açık olması gerekiyor. Kalın uç kullanmayın. Çizgileriniz net olmaz. Şimdi burada ben A, B ve C numaralı yüzeyleri oluşturdum. Şimdi sol yan görünüşe geçiyorum. Ne dedik? D, E ve F. Buna da dikkat edersek yine 30'a 30'luk bir kareden ibaret görünüşümüzün sınırları. Hemen onu oluşturuyorum bana verilen kareleri kullanarak. Görünüşün tamamını oluşturdum, hatlarını. Şimdi D, E ve F yüzeylerini ortaya çıkaracağım. F'ye baktığım zaman sol görünüşün sol altından 5 mm ileriye doğru gidiyorum. Bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ardından 20 mm sağa doğru giderek bir dikdörtgen daha oluşturduğumda D ve F yüzeyleri ortaya çıkacak ve E de otomatikman belirecek. 5 mm'yi işaretliyorum. Ardından diğer 20 mm işaretledikten sonra yukarıya doğru dikdörtgenlerimi oluşturuyorum. Böylelikle D, F ve E numaralı yüzeylerim ortaya çıkmış oldu. Şimdi sıra üst görünüşe geldi. Üst görünüşüm de yine 10 mm, pardon 30 mm, 30 mm'lik bir alandan oluşuyor. Hemen onu ortaya çıkarıyorum.
G'yi ortaya çıkarabilmek için işaretlemelerimi yapıyorum. Buradan 10 milimetreyi işaretliyorum. Hemen bir nokta buraya 1, 2 kare sayıyorum. 1, 2 kare 10 milimetre oldu. Buradan da bakıyorum ne kadar aşağıya inmem gerekiyor. 5 milimetre, yani 1 kare ineceğim. Hemen işaretlediğim noktalardan birer kare aşağıya iniyorum. Diğer taraftan da. Aynı şeyi alt tarafta da gerçekleştiriyorum. Artı şekline benzeyen G yüzeyin burası. F, E ve E ve F'nin arka tarafında kalan E üssü ve F üssü yüzeyler olduğunu görüyoruz. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey B kalemimizle görünüşlerimizi kalınlaştırmak.
Kağıdımızın temiz kalabilmesi için mutlaka çizim öncesi kullanacağımız araç gereçleri temizlememiz gerekiyor. Eğer bunu yapmazsak gönyelerimizi kağıt üzerinde gezdirdikçe gönyelerin üzerindeki kirler kağıdımıza geçecek. Aynı zamanda çizim yaparken elimizi de çok fazla kağıt üzerinde gezdirmemiz gerekiyor. Çünkü elimizde de kurşun kalemin grafit kısmını kağıt üzerine yayarız zamanla.